Yara kapanmadı, sadece çürüyor. Gözümün kesmediği, aşılması gereken bir ırmak gibiydi her akşam eve dönmek. Kabullendikçe biraz daha mağlup olanların birbirlerini teselli etmelerinin arasından geçerken en çok orada uzak durdum kendimden. İş işten geçince anladım tehlikeli bir merhametin başımıza açtığı belaları. Bana sonu gelmeyen bir sallantı gibi davranan bu dalgınlık, yaşıyorum zannet diye gözlerimi kıpırdatmayı gösterdi. Nereye döküldüğüm konusuna gelince, kederli ve sigara yakmayı gerektiren bir konudur bu. Ben aşktan bahsedince şaşıran ve şaşırdığını gizleyenlerin buruşuk yüzlerine sadık kalmayı öğrettim. Yanımızda günahı yokken bağışlanmayı dileyen bir çocuğun elleri, işte o zaman en çok o ellerden utandım. Dünya haksızken haklı durumuna düşenlerin olmaya devam ederken, burada bir kim var, kimin olduğu belirsiz. Bir şeyim yanlıştı, her şeyim yanlış sayıldı. Mahvolmakla ünleniyorum gitgide. Bu büyük bir cüret. Vuruldum alnımdan, kan başkasından aksın. Söyle gece, benim bu zarif isteğimi kim neden yanlış anlasın?